Dominans aslında bizlere neyi gösteriyor? İşte piyasadaki B T C hakimiyeti. Normalde bu dominans düştüğünde ne oluyor? İşte piyasa hareketleniyor. Yani altcoin'ler hareketleniyor ve altcoin'lerde o istediğimiz yükselişleri yakalıyoruz. Şimdi arkadaşlar dominansın en şu anki tepesi, yani iki bin yirmi beş rekor tepesi neresi? Şöyle bakalım. Bakın şöyle de gördüğünüz gibi doksan dört. Şimdi dominans bir trendin içinde. Şöyle de gördüğünüz gibi. Bakın bu trend kaç günlük bir trend? Ona da bakalım hemen. Buradan daha detaylı bir görün. Şöyle gördüğünüz gibi bu trend neredeyse altı yüz günlük bir trend. Yani iki yıldır bu boğayı yaşamamış insanlar. Hatta iki yıldan daha fazla. Ee, genel piyasanın içinde trend bize ilk önce bakın şu bölgeyi veriyor. Neresi? yetmiş bir. Eski boğa döngüsünde bakın fiyat gelmiş. Fiyat gelmiş. Şöyle de gördüğünüz gibi daha detaylı bir görün. Buradan dominans yetmiş iki seviyelerini görmüş. Dominans yetmiş iki seviyelerini görmüş ve fiyatta düşüş yaşanmış. Şöyle göstereyim. Bakın dominans burada yetmiş iki seviyelerini görmüş ve düşüş yaşanmış. Akabinde burada altcoin'ler hafif bir hareketlenmiş. Lakin kaça kadar? Dominansın elli altılara düşmesine kadar. Öyle değil mi? Öyle. Dominans elli altı bölgelerine düşmüş. Fiyat buradan toparlanamamış. Tekrardan e, şurada insanların neredeyse hani o son vuruş dedikleri var ya, hani herkes diyor ki ya işte yükseliş bitti, bundan sonra yükseliş gelmeyecek dediği noktada adamlar <laughs> bakın dominansı tekrardan yetmiş ikilere getirmişler. Buradan bir dirençten dominans red yemiş. Fiyat momentumlu bir şekilde akabinde düşüş yaşamış. Düşüşünü nereye kadar yaşamış? Bakın otuz dokuzlara kadar. Yani şu bölge bizim için geçen boğadaki rally bölgesi. Öyle değil mi? Öyle. Yani bu bölge bizim için geçen boğada rally bölgesi. Fiyat tekrardan buradan akümüle olmuş. Şuralardan red yemiş. İşte fiyat gelmiş. Bakın bu yılki trend. Şimdi biz bunu düşünürsek eğer dominans işte yetmiş birlerden dönme ihtimalini düşünürsek hala bir düşüş yaşayacaktır ve altcoin'ler hala bir ezilecektir anlamına gelir. Akabinde eğer dominans şu hareketi verirse bizlere, yani bakın şu lower time dediğimiz eski döngülerde fiyatın geçmiş zaman analizini yaparsak buradaki yapıyı buraya geçirirse dominans eğer, biz buradan ne düşünürüz? Hani deriz, deriz ki buradan iki tane bir direnç yiyeceğiz. Fiyat dirençten sonra tekrardan işte kırk iki seviyelerindeki, yani şu bölgelerdeki rally'yi yaşayacak. Yani fiyat gelecek. Şuralarda kaç gün takılmış ona da bakalım.
sekiz yüz gün neredeyse burada insanların tam psikolojisini bozmuş. <laughs> Yani dört yıl burada ayı döngüsünü yaşamışlar. Sonra boğayı yaşamışlar. Bakın buradaki boğa kaç günlük bir boğa? Bakın dört yüz gün neredeyse altcoin'ler B T C gidip gelmiş işte. Hep fırsatlar vermiş. Akabinde biz bunu düşünebiliriz. Ama şu an biz bakın gördüğünüz gibi B T C dominans fiyat grafiği şu trendin üstünde. Şu trend bizi buraya götürür. Muhtemelen yetmiş birlere götürür. Ama hani buradan eğer fiyat şöyle bir tepki yaşarsa muhtemelen tekrardan herkesi içeri alırlar. Şöyle düşündüğüm yapı şunu gerçekleştirir. Bakın bu. Başka hiçbir şey de değil. Hani buralarda bir geri çekilme, tekrardan fiyatın toparlanması. Akabinde fiyat burada toparlanıp şöyle bir yetmiş birlere gitti yolculukta zaten herkesin inancı kalmaz bu aya. Ve ondan sonra fiyat ne olur? Patlar. Yani herkes piyasadan çıkar. İşte dominans da şuradan dönmeye başlar. Ve herkes der ki keşke de piyasada olsaydı. Bunu da yaşayabiliriz. Bakın ben kendi fikrim B T C dominans buralardayken ayı mayı gelmez. Ben onu düşünmem. Ama hani bir düşüş yine yaşayabilir miyiz? Yaşayabiliriz. Eğer bunlar olmasa piyasada ben yanılmış olurum. Açık ve net bir şekilde derim ki ben yanıldım. Dominans için de genel görüşüm budur. Şimdi sorular kısmına bakıyorum. Bakın arkadaşlar. Pardon. Hemen sorular kısmına bakıyorum. Bakın arkadaşlar bu videoda anlattığım hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir. Kendi fikrim, görüşüm ve analizlerimdir.